20 tane beylik var yaklaşık. Yani şu isim önemli demek açıkçası benim açımdan zor. Fakat yine de en kudretli isimler olarak baktığımızda benim favorim kesinlikle 2. Beylikler devrinde Aydınoğlu Umur Bey'dir. Haçlılara karşı yaptığı başarılı savaşlar, Bizans'ı daha Osmanlılar Rumeli'ye geçmeden önce baskı altına almaya çalışması ve Haçlı ordusuna karşı topraklarını savunurken şehit olması onu benim nezdimde bir ortaçağ tarihçisi olarak çok daha farklı bir konuma yerleştiriyor elbette. Ama Türkçe dediğimiz zaman Karamanoğlu Mehmet Bey'i bir kenara koymamız gerekir. Mevlevilik dediğimiz zaman Germiyanoğlu Yakup Bey'i bir tarafa koymamız gerekir. Saruhan Bey, Menteşe Bey, bunlar çok önemli isimlerdi bu dönemdeki beylikler içerisinde. Ya da Kadı Burhanettin'i, Alaaddin Eretna'yı, bunlar gerçekten üzerlerinde durulması gereken, ayrı ayrı konuşulması gereken kudretli isimler. Ama benim favorim, illa bir tane söyleyecek olursam, Aydınoğlu Umur Bey diyorum.